Get out those days I drop, sit on the floor, thinking I'll stop, can't take no more. 준비됐대 그게 나 roar. That was a battle, but this is a war. I'll show you what I'm made of. Rise to the occasion. Got fears, but I face 'em. Oh, oh, and I'll show you what I'm made of. A heart full of fire, looking at a fighter. Oh, oh. 어둠보단 밝음이 더 크잖아.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü videomuzda hızlı bir şekilde vız vız kostümlerini inceleyeceğiz. Vız vız kostümleri 12.5 yamasında League of Legends serverında yerini alacak. Bu da tahminimce 2 hafta sonra Perşembe gününe denk geliyor olur diye düşünüyorum. Ya çarşamba ya perşembe. Şu an inceleyeceğimiz kostümler, size hemen takvimden bakıp tam bir tarih vereyim. 3 Mart günü ya da 4 Mart günü oyunda olmuş olacaklardır diye tahmin ediyorum, bir aksilik çıkmazsa. Şimdi kostümleri incelemeden önce genel bir <clears throat> kısa bir konuşma yapayım. Covid pozitif çıktığım için hastayım. O yüzden videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çok fazla konuştukça öksürüyorum. <clears throat> Kameramı açamadım çünkü çok kötü haldeyim. İnanın darmadağın durumdayım. O yüzden birazcık hani tamamen sizler görün diye video yapmış olmak için yapacağım. Çok yakın bir zamanda, tahminimce bu hafta porselen küreleri oyuna gelecek. Porselen kürelerinden küre açılış videosu yapacağım. Ve küre açılış videosunda çekilişimiz başlayacak. 2 kişiye RP kodu vereceğim. Çok değil, RP <laughs> zamlandığı için biliyor musunuz bilmiyorum ama RP'ler yüksek oranda zamlandı. 2 kişiye minik RP kodları dağıtacağım hediye olarak. Onun dışında bu hafta Renata oyuna geliyor. Şok bıçak kostümleri geliyor. Onları da incelemelerini kanalımdan yapabilirsiniz. Şimdi sanat görsellerini incelemekle başlayalım. Daha fazla League of Legends videosu için, içeriği için lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın açıklamaları videonun açıklama kısmında bulunuyor. Linklere oradan ulaşabilirsiniz. Konuştukça yoruluyorum. Şimdi tabir yerindeyse Queen Bee Vız Vız Orianna kostümünün sanat görseli bu. Gerçek anlamda diyorum, çok beğendiğim bir sanat görseli oldu. Çok tatlı gözüküyor.
Benim çok hoşuma gitti bu. Bütün detaylarıyla işte polenler, şurada yuvarlanması, bunun ters biri koymuş buraya bakın. Bunun ters durması, Orianna'nın şirin oturuşu. Gerçekten çok güzel bir sanat görseli. League of Legends sanat görsellerini daha da güzelleştirmeye başladı. Kraliçe Arı, Orbeeanna. Ama Türkçe'ye vız vız Orianna olarak gelecektir. Maalesef biz bunları koruyamıyoruz Türkçe'de. Diğer 3 kostümümüzde, totalde 4 kostüm. Diğer 3 kostümümüz de B-Boys. Vız Vız, Nunu ve Willump. Sanat görseli bu şekilde olacak. Yani kostüm içeriğini daha inceleyeceğim. Ama Nunu ve Willump benim oynadığım bir şampiyon değil. O yüzden ona kostüm gelmiş olması beni çok alakadar etmiyor. Çok güzelse çok güzel derim ama yine de bir şey ifade etmiyor benim için. Bu tarafa geçtiğimizde Heimer ve Ziggs'in kostümleri. Vız Vız Heimerdinger. Sanırım İngilizcesi Heimerzinger'da. Stinger pardon. Ve Ziggs. Böyle Z'leri uzatılmış bir şekilde. Tabii ki biz bunları Vız Vız Heimerdinger, Vız Vız Ziggs olarak göreceğiz. Ortak sanat görselleri hakkında ne düşündüğümü az çok biliyorsunuzdur. Daha önceden kanalıma aboneyseniz yeni gelenler için de söyleyeyim. Ortak sanat görsellerinin ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ve bu ortak sanat görseli olayı çok artmaya başladı. Bu yüzden birazcık rahatsızım bu konudan diyorum ve geçiyorum oyun içi incelemelerine. Şöyle büyüteyim, birlikte inceleyelim. Şuradan birazcık kısarsam. Bu Ziggs. Güzel gözüküyor. Evet, base animasyonunu erken kesmişler. Ama Ziggs ile ilgili olan yorumumu yapayım size. Bende olsa bu kostüm ve Ziggs aramda vesaire gelse bu kostümle oynarım. Efektlerini beğendim çünkü yere attığı bombalarda böyle çiçeklerin kalması, ultisinin bir bal topu gibi olması çok tatlı olmuş. Benim hoşuma gitti. Ama hani para verip de alacağım bir kostüm olduğunu düşünmüyorum. Sadece işte çıkarsa kalıcı bir şekilde ya da ganimetime düşerse açarım. Yani açarım diye düşünüyorum. Çünkü tatlı ama para verip de alacak kadar beğendirtmedi kendine. Heim.
Şimdi çok fazla bir şeyler döndü. Şöyle bir kere daha izleyelim ya. Çok bir şey yaşandı çünkü. Kostümün base animasyonu Ziggs'in base animasyonuna göre zayıf kalmış bence. Genel yeteneklerindeki Q efektini beğendim. Yani koyduğu turret'ı çok güzel. W'su ve E'sinin bir numarasını göremedim. Ultisini attıktan sonra kullandığı Q da güzel. Ama W ve E'nin zayıf kaldığını düşünüyorum animasyonsal olarak. O yüzden bir tık daha zayıf. Üstelik Heimerdinger benim oynamayı sevdiğim şampiyonlardan biri. Hani çok güzel olsaydı almayı düşünebileceğim kostümlerden biri olurdu. Çünkü Heimerdinger oynamayı seviyorum. Ama hiçbir şekilde yani bir tek Q'su var albenisi olan. Bana çok zayıf geldi bu kostüm. Nunu ve Willump. Ha, orada çiçek gözüküyor olması güzel. Bir daha izleyelim be. Evet. Gerçekten söylüyorum. Nunu ve Willump hiç sevdiğim şampiyon değil. Aramda geldiğinde de oynamaktan olabildiğince kaçtığım şampiyonlardan birisi. Zorunda kalmadıkça oynamam. Kostüm çok güzel ama. Kostüm çok güzel. Efektler çok güzel olmuş. Q'su çok tatlı. Ultisi aşırı tatlı. Base animasyonu çok tatlı. Beğendim. Bu kostümü beğendim. Son olarak Orianna'ya bakıyoruz.
Orianna'yı şöyle bir daha bir görelim. Q'su, W'su, E, ulti. Base animasyonu çok güzel. Şimdi Q'sunun şekli çok tatlı. W'su güzel. Ultisi güzel. Base animasyonu çok güzel. W ile ultisinin arasında yeterli belirginlik olduğunu düşünmüyorum. Hani biraz daha sanki böyle farklı oldukları belli olmalı. Çok çok keskin bir ayrım olduğunu düşünmüyorum. W'nun patlamasıyla, W'su muydu, E'si miydi o? Yolladığım kürenin altında çıkan alan hasarı vuran yer. O skill hangisi ise onun daha belirgin olması lazım. Ultisiyle arasında çok büyük bir fark yokmuş gibi duruyor. O olayı sadece beni rahatsız etti. Onun dışında base animasyonu tipi gerçekten bu dörtlünün arasındaki en güzel kostüm bence. Ondan hemen sonraki güzel Nunu ve Willump. Sonraki Ziggs ve Heimerdinger'ı dördüncü sıraya bile koymak istemiyorum. Çünkü gerçekten hayal kırıklığı bir kostüm olmuş. Splash art'lar ve oyun içi görselleri bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın lütfen. Ben en çok aralarında Orianna'yı beğendim ama Orianna da satın alacağım bir kostüm değil. Ganimetime düşerse sadece açarım. Oynarım da. Her ne kadar Sonsuz Karanlık Orianna'yı daha çok sevsem de arada onunla oynarım, arada bununla oynarım. Genel olarak kostüm Vız Vız serisi genel olarak benim çok hoşuma giden bir seri değil. O yüzden bu şekillere bakıyor olabilirim. Vız Vız serisinden hani sanırım en çok eğlendiğim kostüm Yuumi. O da o kadar değil. Cadı Yuumi ya da Gönül Avcısı Yuumi daha çok eğlendiriyor beni. Siz anlayın seriye karşı bakış açımı. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu bitirmek durumundayım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yeni geldiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Düşük enerjim için özür dilerim. Hasta olduğum için <laughs> elimden gelen bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.